Sönmez TEAM'le beraber Çeşme Paşalimanı projesine gidiyoruz. Evet, Su abi Sönmez.
Selamlar. Çeşme'nin en güzel manzarasını görmeye gidiyoruz.
Pınar Artman Sönmez.
Begonvillerin arasından deniz. Oh mavili ay. Dünya güzeli bir yerdeyiz yani. Harika yer ya.
Buradan sağdan devam edebiliriz.
Çeşme Paşalimanı evlerindeki 10 villadan sadece 3 tane villa kaldı.
Evet, şu anda projeyi gezdik.
Manzarayı bırakıp gidemiyor insan ya. Bitmiş bitmiş.
Yok ya, burası şifa niyetine.